Kamuoyuna duyurulur. Saygılarımla, Tansu KÜÇÜKÖNCÜ hakkında suç duyurusu. Açıklamada link verdiğimiz haber Tansu Küçüköncü'nün nedenli tehlike saçtığını açıkça ortaya koymaktadır. Ayrıca internet sitelerindeki yine kendisi ile ilgili yapılan haber içeriklerini incelediğinizde de kendisinin bu işleri bir menfaat ve çıkar karşılığında yaptığı açıkça görülmektedir. Bu nedenle ODTÜ gibi etiket olmuş bir üniversiteden ve elektrik, elektronik mühendisliği gibi bir alandan mezun olmasına rağmen halen ne iş yaptığı, sosyal hayatı ile geçimini nasıl karşıladığına yönelik hiçbir bilgiye ulaşamadık. Açıkça kendisi hakkında yapılan FETÖ örgütünün internet tetikçisi olduğu yönündeki bilgi ile haberlerin doğru olduğu düşüncesi ağır basmaktadır. Kamu kurum ve kuruluşlarının bu kişi hakkında çok kapsamlı bir araştırma, soruşturma ve inceleme sonrasında gerekli hususlar ile yaptırımları uygulayacağına inanıyor. Tansu KÜÇÜKÖNCÜ hakkında ilgili savcılık ile kolluk kuvvetlerine bu bilgiler doğrultusunda ihbar ediyoruz. Umarız en kısa sürede gerekli işlem ile yaptırımlar çok ivedi olarak gerçekleşir.